Herkese merhabalar arkadaşlar. LezzetTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha çok çikolata severlere, ki bu da neredeyse hepimize hitap eden muhteşem bol çikolatalı bir tatlı yapacağız. Tatlımızın adı damat pastası. Geçelim tatlımızın malzemelerine. Keki için dört adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, iki buçuk yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya kullanacağız. Muhallebi malzemelerini daha sonra vereceğim. Geçelim kekimizin hazırlanışına. Yapılışı için ilk olarak dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şekeri karıştırma kabına alıyorum. Ve yumurta ve şeker bembeyaz olana kadar çırpıcıyla çırpıyorum. Yaklaşık bir üç dört dakika çırpacağım. Yumurta şeker karışımı bembeyaz olduğunda kalan kek malzemelerimi ekliyorum ve pürüzsüz kıvam alana kadar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, kek harcımız hazır. Şimdi kek harcını önceden yağlamış olduğum dikdörtgen borcama döküyorum. Ve her tarafı eşit bir şekilde kabarsın diye borcamın her yerine güzelce yayıyorum. Keki önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar pişiriyorum. Evet, kekimiz güzelce kabardı. Fırından çıkartıp soğumaya bırakıyoruz ve muhallebimizi hazırlamaya geçiyoruz. Muhallebi için gerekli malzemeler: bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı dolusu kakao, üç yemek kaşığı un, bir paket sade krem şanti. İsterseniz kakaolu krem şanti de kullanabilirsiniz sade yerine. Keki ıslatmak için iki buçuk su bardağı soğuk süt kullanacağız. En son üzerine süreceğimiz ganajımızın malzemeleri ise bir paket krema ve bir paket de bitter çikolata. Geçelim şimdi muhallebimizin hazırlanışına. Muhallebi için ilk önce bir litre sütü tencereye aldım. Toz şekeri, unu ekleyip hızlıca çırpıyorum.
Nişasta, vanilya ve kakaoyu da ekliyorum. Sürekli olarak karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kıvam aldı. Ocağın altını kapatıyorum ve ilk sıcağı çıktıktan sonra toz krem şantimi ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Muhallebimiz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimiz soğurken biz de iki buçuk su bardağı süt ile kekin her tarafını yavaşça güzelce ıslatıyoruz. Islattıktan sonra muhallebisini dökeceğiz. Muhallebimin kabuk kabuk olmaması için dökmeden önce hızlıca çırpıyorum ve kekin üzerine yine her tarafa eşit bir şekilde döküp yayıyorum güzelce. Muhallebiyi de yaydıktan sonra bu şekilde bir kenarda dinlenmeye alıyoruz ve üzerinin ganajını hazırlamaya geçiyoruz. Bir paket kremayı tencereye alıyoruz. Ocağımızın altını kısık ateşte açıyoruz. Ara ara karıştırarak kremayı yaklaşık bir dakika kadar tencerede tutuyoruz. Hafif böyle kenarlarından tıkırdamaya başladıktan sonra kremanın kaynamasına izin vermeden altını kapatıyoruz. Hemen yine soğumadan bitter çikolataları üç dört parçaya bölüp kremanın içerisine alıyoruz. Krema ve çikolataları sürekli karıştırarak çikolataların kremanın içerisinde erimesini sağlıyoruz. Tüm çikolatalar eridikten sonra pürüzsüz kahverengi rengini aldıktan sonra ganajımız hazır. Şimdi tatlımızın üzerine dökebiliriz. Şimdi tatlımızın yapımının son aşaması olan ganaj dökme işlemini yapıyoruz. Çok yavaş bir şekilde, çok yüksekten veya çok alçaktan olmamak kaydıyla ganajı tatlının üzerine döküyoruz. Bunu da tatlının üzerine her tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz.
Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Eğer bu tatlıyı imkanınız varsa bir gece buzdolabında bekletirseniz kesinlikle daha güzel ve daha lezzetli olacaktır. Ancak aynı gün içerisinde iki üç saat kadar dinlendirip de tüketebilirsiniz. Ben şimdi tatlımı dinlenmek üzere buzdolabına alıyorum. Tatlımı servis tabağıma aldım. Üzerini fındık veya çikolata ile süsleyebilirsiniz. Çok lezzetli, enfes bir tatlı oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın.